Ben bu arada beğendim şakasız. X-Koran Name Prime ile abone olmuş. Anıl Özdemir abone olmuş. Eyvallah. Evet.
Kimin teri?
Ne bileyim ben, babamın teri.
Tuvalet kokusu. <laughs> Bok, bok kokusu işte. Kaka yaptıktan sonra olan koku. Burnuma mandal koyuyorum.
Daktil kokusu. Bayılıyorum, çok güzel. Aşırı güzel. Evet ya, on saat koklasam şey olmaz.
Jrokez sen senin de benim en dayanılmaz kokumu. Bali ya. <laughs> Of, çok farklı bir alem ya.
Yani baya güzel.
Abi namaza eğildiğim zaman secdedeki koku. O imanla birlikte o koku beni mutlu ediyor.
Ee, erkek kokularında en güzeli odunsu ve salatalık
Kolonya dolar, limon kolonyası ama.
Kokuları ikisinden biri.
Bence havadaki aşk kokusu.
Oy!
Neden? Karşı konulmaz bir şey çünkü.
Sigara kokusu. Ağır kokuyor, çok ağır. Ee, bir kokar
Şizo!
Kanka Şizo sesleniyor.
Neyin sesini deniyor lan Şizo?
Yayın açtı, sesleniyor kanka.
Nereye açtı sesleniyor?
Ha, yayın açtı, sesleniyor kanka.
Kendi yayını mı açtı?
Yayın açtı. Şizo açtı, bay bay.
Makaramız burada amına koyayım ya. Bizim de jrokez mu çağırıyor?
Son üstte de webcam'i koymuş ya.
Ya bu ne yapıyor bu? Oğlum sen ne yapıyorsun sen?
Ya kanka. Amına koyayım benim mikrofon bozuktu biliyor musun?
Ya.
Böyle birkaç yayında.
Evet. Ya, bu çocuğu bunun deneme yeri Twitch mi?
Ya böyle bir-
Adam gibi yayını yap lan.
Kanka ne var? Kanal benim değil. Ya kanal benim değil mi?
Adam gibi yayını yap, amına koyarım senin ha.
Kanka bir de Valorant'ta açtı, adam vururken ses ne kadar geliyor diyor.
Senin ne oldu mikrofondan?
Ya kanal benim değil mi kardeşim?
ne oldu senin mikrofondan ne oldu?
Yayınımı yapıyorum ama deniyorum kardeşim, ben izleyicilerim deneyemez miyim bunu amına koyayım ya?
Mikrofon olmamış mikrofon.
Kanka sesimi kessene, sesimi kessene, nasıl geliyor ses? Sesleri mikrofon sesi mikrofonu.
Gelmiyor oğlum, çok yüksek, çok yüksek, çok yüksek.
İyi kanka, iyi iyi. Hayır yüksek değil kanka, bak şimdi mevzuyu kes.
Sağır oldum.
Mevzuyu bir kessene iki dakika.
Ya oğlum artı beş yüz boostlusun, ananı sikeyim senin ben.
Ya kanka bak bak önceden böyleydi kanka, bak yayını kes, yayını izle.
Tamam.
Bak bak önceden böyleydi kanka. Anladın mı? Bak böyle yarrak gibi sinir oldum ben amına koyayım. Eskiden beri diyorum, yıllardır böyle benim şeyim.
E şu anki sesin daha iyi senin.
Ee, mikrofonu aldık boşuna. Bir buçuk bin lira para verdim ben buna amına koyayım.
Kaç bin lira verdin?
Kanka şimdi azaldı amına koyayım. Fullemin bir buçuk K para verdik kanka biz bu şeye.
Ne aldın mikrofon?
Manolya yirmi iki yeni kutlu enayi parası demiş.
Ya orospu çocuğu bir kapat sesini de öyle oku. Senin ben amına koyayım ya. Bir şey diyeceğim, kaç para verdin ona?
Kanka dur, dur, dakika, dur.
Kaç para verdin o mikrofona?
Bir buçuk K verdim kanka zamanında, bir yıl önce aldık amına koyayım ya.
Hangi mikrofon soran var, modeli ne diyorlar?
HyperX Quadcast diyorum ya, HyperX Quadcast ya.
Hyper S değil o.
Kanka bak bu Hyper <laughs> Bak bak mevzuyu kes moruk.
amına kodum.
Ananı avradını sikeyim kanka, içim rahatladı. Aklıma takıldı biliyor musun? Diyorum amına koyayım benim yayınlarım niye?
Şizo, Şizo mikrofonun altında ses ayarı var.
Efendim kanka. Efendim kanka.
Oradan hallet. Benim şimdi ee,
Ya kanka onu biliyorum zaten, onu biliyorum, yapıyorum onu.
Mikrofonum olduğu için.
Oradan biliyorum ben.
Tabii ya. Tabii alırsın tabii. HyperX alırsın. Kendi bir Rolanti alırsın tabii. Tabii tabii.
Sende de HyperX var.
Eyvallah kanka. Ama sen ekstra alırsın aynen kanka. Kanka kendi ana bilgisayarında başka mikrofon var. Normal bir de seksen K'lık şeyinde başka mikrofon var amına koyayım. Tabii.
Lan çılgın orospu ağlama.
elli söylemişti bu arada bilginiz olsun arkadaşlar McDonald's'tan.
Ağlama lan yarrağ olsun ağlama.
Kanka ben gidiyorum, yayını kapatacağım amına koyayım, hadi bu.
Tamam hadi.
Hostat'tan.
Denemek için açtınız. Bana niye geldiniz amına koyayım?
Hostat
Oğlum nefes al lan.
Hostat kapatacaksa.
Bu ne, bu ne diyor ya?
Kanka deli amına koyayım, mikrofon denemek için yayın açmış amına kodumun zır delisi ya.
Etrafa yaydığı o e, iğrenç koku yüzünden.
Parfümümün kokusu.
İsmi?
Tomorrow. Tomorrow.
Tomorrow.
Tomorrow.
Evet.
En dayanılmaz bulduğunuz koku.
Böyle şey ter ama nasıl ter biliyor musunuz? Kirli ter. Mesela temiz ter var, kokmayan ter.
Ay.
Bir de kirli ter var, iğrenç kokan ter. O ter. İğrenç. Yani iğrenç işte yani.
Temiz ter var.
Disgusting Ali, disgusting Ali.
Amına koyayım.
Temiz ter, birisi bana temiz teri anlatabilir mi?
Ekşi ekşi böyle ıy, anladın mı? Öyle kokar.
Domestos kokusu ya.
Ne?
Ben anlatayım mı sana temiz terle şey teri?
Anlatsana bana bir temiz teri.
Mesela full koşarsın, full koşarsın, full koşarsın, spor yaparsın, spor yaparsın ya.
Hadi bakayım. Evet. Tamam.
Orada çok fazla, orada çok fazla vücudunun her yerini çalıştırdığın için ve oralardan çok fazla ter aktığı için bu
alakalı olmadan şeyler.
Hı hı.
çalışarak çıkmış ter olduğu için bu bir temiz terdir. Ali. Çünkü orada gerçekten terleyerek terliyorsun.
Hı.
Yani terlemek için emek veriyorsun, anladın mı? Bu bir bu, bu bir temiz terdir. Bir de bunun kirli teri var. Mesela yaz aylarında, mesela yaz aylarında olduğun yerde terlersin ama hiçbir şey yoktur ya mesela.
Hı hı.
O mesela pis terdir o. O kokar o mesela. Ya da tam tersi.
Sana kokacak ve kokmayacak teri anlatayım mı?
o- Ya da o tam tersi de olabilir. Bilmiyorum. Ben böyle bir şey yaptım yani.
Bunun- Bunun tamamen beslenmeyle ilgili <laughs> olduğunu biliyor musun peki?
Şimdi e, anlatayım.
Ben benim terim hiç kokmaz.
Alakası yok Ali abi ya.
Benim terim hiç kokmaz.
Ya senin terin nasıl kokmasın oğlum? Acı lahmacunun arasına Adana dürüm koyuyorsun, yanında acılı şalgam içiyorsun.
Yo, yo, bıraktım. Yo, yo, ben bıraktım. Hayır. Sen, ne zaman gördün ben bu menüyü yediğimi?
Bu akşam bıraktı, bu akşam bıraktı.
Hayır, ben en son bu saydığım menüyü iki hafta önce yedim.
Lan ne iki hafta? İki gün önce ben sana geldiğimde kolinin-
Et soteydi o orospu çocuğu, et soteydi o acısız.
Bir kolinin içinde yemek getirmişler buna. Vallahi karton kolinin içinde.
Tam et sote işte. Et sote
O kadar yemek söylemiş ki adam gitmiş yan taraftaki tekelden koli almış amına koyayım.
Lan geri zekalı onlar. Bana diyene bak, beş hamburger yiyor ha akşam. Akşam beş hamburger yiyor Ali.
Kebapçı poşet bulamamış.
O- Hayır, ben onu aldığımda kusuyorum.
koli almış yandaki tekelden.
Lan hayır, adamın olayı o, adamı hep böyle getiriyor.
Kola söyleyince de kolayı şeye koyup getiriyor, kutuya koyup getiriyor.
Yani.
Yok, koltuğun altında kıl var mı?
Çorap kokusu.
Yok.
O zaman kokmaz.
Senin var mı?
Ya kanka Ne yapıyorsun?
Yok.
Beş hamburgere niye
Çok kötü çünkü.
En dayanılmaz bulduğun koku nedir?
Bak.
Ee, çiçek.
Bak.
Mor çiçek.
Bak, mor çiçek diye.
O yüzden o çok güzel kokuyor. Ve babamın kokusu.
Aga be.
O yüzden çok güzel.
En sevdiğin koku ne?
Siz inanmayın benim beş ben yemem.
En dayanılmaz. Yeni doğmuş pudra kokulu bebek kokusu.
Sakatat.
Mesela?
Şırdan mumbar.
Yeni
Yok yemem.
Neden?
Çünkü sevmiyorum. Kokusu böyle mide bulandırıcı.
Hayır, yeni doğan bebeğe pudra sürülmez
Kendim de Adanalıyım. <laughs> Bu arada evet.
En dayanılmaz bulduğunuz koku.
Hindistan cevizi kokusu.
Dağlardan gelen çam kokusu.
Vanilyalı parfüm kokusu güzel geliyor, bilmiyorum.
Baba
Elmalı parfüm kokusu.
En dayanılmaz bulduğunuz koku nedir?
Şimdi nasıl bir şey lazım sana? Önemli olan yani
Yanlış kişiye denk geldik bak, gördün mü?
Benim için parfüm kokusu önemlidir.
Ee,
Greyfurtlu kokuları çok severim ben. Greyfurt kokusunu çok severim yani, evet.
Ee, şeker parfümü.
Bu arada şakasız Lady Killer kokusu hiçbir şeye değişmem ya. Lady Killer.
Ay.
Lady Killer baba.
İzmir romantik.
O böyle o böyle o şeyi hazırlarken, o lüleyi hazırlarken ki o Lady Killer'ın kokusu var ya, böyle içine çekersin o koku böyle değişik, böyle gider, beyin telleri böyle, böyle beyin böyle
Jrokez'cum, sana bir soru soracağım.
ah, Lady Killer ya.
der ki bu ne bu der ya efendim Ali.
Lady Killer diyorum ya sana.
Alıcı gözle.
Yok.
Tamam mı? Bekle, dinleme dinle beni.
Yok.
Şekerli parfüm mü? Yoksa öyle çiçek böcek? kokulu.
Şekerli dediğin bu muhallebili kurabiyeli parfümler mi?
Ya hayır hayır be, koku şekerli. Hani böyle tatlı ve ya da fresh kokular oluyor ya. Ya
Ne muhallebi sakatat mı orospu çocuğu, muhallebi de şeker.
ya Sen hiç muhallebi kokulu parfüm sıkan kız gördün mü?
Erkek gördüm.
Erkek nasıl lan muhallebi koku sakızı
Kemal'in var oğlum muhallebi kokulu parfümü.
Oğlum o adam altı senedir one million kullanıyor amına koyayım. Ne
one million ne amına koyayım ya?
Yaz internete one million böyle e, altın şeyi şeklinde.
Parfüm.
Parfüm. Altın barı. Altın bar şeklinde.
Ali bu ne amına koyayım?
One million kullanıyor oğlum Kemal. Bu küçüğü Kemal'inki kocaman amına koyayım.
Şu mu iki yüzlük mü Kemal'in?
Aynen.
Kaç ay gidiyor bu?
Ne bileyim. Kemal'i bildim bileli bunu kullanıyor, bunu sıkıyor.
Demek ki adam yayıncılıkla değişmemiş he.
Bu ne amına koyayım ya?
Öyle.
Al bende de bu var. Ben direkt sek bunu kullanıyorum Ali.
Ama şey olabilir Kemal'inki. Şimdi One Million'ın da farklı modelleri.
Gördün mü?
Yani oğlum
Kanka V D kırk iki getirsene.
<laughs>
Zippo benzini aynen V D.
Arada da V D kırk kullanıyorum bak. Şöyle. Arada da V D kırk sıkıyorum yani.
Ama V D kırk da kullanışlı kanka. Onun ucuna çubuk takılıyor ya. Şimdi ulaşamayacağın yerlere de sıkabilirsin V D kırkı.
Evet. Evet, evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Birebir oğlum. Birebir. Koruyor da bir de.
Oğlum daha iki gün önce parfüm aldım mis gibi.
Ali sen ne kullanıyorsun parfüm?
Zara kanka.
Kara mı?
Ben niye kusuru?
Zara Zara.
Zara mı parfümün adı Zara mı amına koyayım?
Dün parfüm almaya gitti ya lan bu.
Zara amına koyayım kullandım parfüm.
Lan vardır içinde bir modeli vardır o Zara'da ya.
He şey Zara Summer. Summer.
<laughs> Yaz geldi diye mi aldın?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
sekiz nokta sıfır.
Selamünaleyküm.
Zara.
Ben
Aleykümselam kanka. Zara Summer yaz ee, kreasyonu. Vay. Şizo gördün mü?
Zara Gold.
Şizo gördün
Zara Gold.
Tabii Ali,
mü Ali'nin aldığı par?
ya.
tabii Ali.
Tabii. Tabii.
Nöbetlere, nöbetlere kaldın kaldın
Tabii. Tabii.
Hadi.
Ya.
para alırsın değil mi? Amına koydum seni.
Tabii. Tabii.
Ha.
He.
Tabii. Tabii.
Tabii.
Normalde de Zara Gold kanka.
Benim parfüm şey ya. Dur neydi o mavi kutulu?
Ha,
Dur ismini getiriyorum dur.
Tabii tabii benim, benim akse var amına koyayım.
Emo mu?
Tabii ya Ali.
Benim de aksi var, cep parfümü on lira amına koyayım.
ne yapayım ya ne yapayım ne yapayım.
Tabii tabii. Kazandın tabii değil mi?
Kazandım bıraktım artık işleri biliyorsun.
Benim bu kanka. Şeyden aldım lan, pazardan aldım bunu. Çok kullandığımda söylemediniz ama. Bunu da şeyden, pazardan aldık yani bunu şöyle.
Neyi?
Göstereyim.
Niye?
Dur, netlesin. Bunu ben kullanıyorum. Güzel parfüm yani, seviyorum.
Ney lan o?
Ee, ben de isterdim bir Zara Summer'ım olsun.
He ben bunu biliyorum lan bu güzel.
<laughs> Ben de isterdim bir Zara.
Orospu.
<laughs>
Kullandığım parfüme bak. <laughs> Orospu.
Bir daha gösterir misin?
Versace pazarda ne?
Bir Jrokez gör. Görmedim.
Amına koydum onun parfüme bak.
<laughs>
Ben de isterdim bir Zara Summer'ım olsun ama şu hali bak şu.
Kullandığı parfüme bak.
Onun kokusunu pazarda
Versace Eros.
Orospu çocuğu yedi yüz lira lan bu.
görseler kaçarlar amına.
<laughs> Nerede yedi yüz lira lan?
Diyor ki bir de Zara kullanıyor.
Orospu çocuğu ne yedi yüz lirası?
Orospu daha demin baktığım yerde.
Al iki yüz lira işte.
yedi yüz lira mı? Oğlum ben onun parasını yetmiş tane Aksece parfümü alıyorum ya.
Lan bu iki yüz lira, bu iki yüz lira. Odunsu turunçgil. Ya odun kokusu almışım yanlışlıkla ben ya.
Al al aç şunu at. Özelden link açtım, aç şunu. Aç şunu.
Ya amına koyduklarım da az önce full speed verdim parfüm.
Ben yanlışlıkla odun kokusu almışım ya.
Aç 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 kokusu attım sana. Bunu alman lazım kanka, iptaller bu arada.
Bu iki yüzlükmüş bu.
Orospu çocuğu para yok diye az önce full speed sipariş verdim. Piç kurusu ki.
<laughs> O neymiş lan? Lan oğlum bu onunu sikim bu flame lan.
Aşkın ruhun bulunduğu kanka diyor baksana.
lan bu Flame aşkın ruhunun bulunduğu mu?
Erkekler kanka.
Jrokez bunu sıkarsan sana verebilirim.
Kanka.
Oğlum bu parayı bu parayı bu parfüme vereceğine üç yüz liraya aşkın ruhunu bulabiliyorsun <laughs> zaten.
Kanka.
Bu çocuğu.
Yani illa burada aramana gerek yok, anladın mı aşkın ruhunu? Ben sana bir adres atayım, oralara bir git bak yani.
Kanka. Kanka ondan her seferinde üç yüz lira vermen gerekiyor.
Parfüm geçen gün yirmi liraydı lan.
E orospu çocuğu bu da bitiyor. Bu da bitiyor.
Orospucu yüz mililitre kaç saatte? kaç
Hayır bak bir de bir şey diyeceğim. Şöyle de bir mantık var. Bu bitiyor ama e, bununla birlikte kalmıyor.
Kaç saatte diyor
Bunun yanında daha fazla masraf da ediyorsun. Şizo bir düşün. Orada tek hani, anladın mı?
Ha,
Kanka.
Lastik kullanmıyor mu?
Metro, Metrobüslerin içinde yirmi liraydı lan senin şeyin aynısı da geçen gün.
Ama-
E ben diyorum oğlum, ben metrobüste aldım bunu zaten.
Ama parfüm önemli.
Aynen kanka.
Şeyli mi peki o kadınları çeken parfüm şey vardı içinde, neydi
Yok, erkekleri çekiyor.
Yok.
Odunsu bir kokusu var.
Ben üç yıl parfümcüde çalıştım.
o? Belli zaten ama.
Odunsu bir, Odunsu bir kokusu var. Ondan dolayı erkekleri çekiyor. Bu yalan oğlum. Bu yalan.
Eray senin oraya taşındı dedim.
Buna inanmayın.
Doğru.
Lan buna inanmayın. Bu yalan lan. Buna inanmayın. Bak bu linki atmışsınız. Bu yalan. Buna inanmayın yani.
Jrokez'un parfüm kaç para amına koyayım?
Buna inanmayın lan, bu yalan. oğlum.
Kanka bir K'lık parfüm almışsın işte, boş yapma kanka ya.
Lan hayır, bu aynısı ha Şizo gel bak kanka.
Orospu çocuğu bir de günü özel indirimi var.
Ya kanka seksen K'ya direksiyon alan bir K parfüm alamayacak mı amına koyayım ya?
Kanka iki yüz lira kanka, iki yüz lira lan bu parfüm de bunun biraz renkleri...
Ya almasan kanka üstüne bunu katsan Renault Clio alırdık amına koyayım sana bir tane ya.
Kanka bunun renkleri birazcık çakma gibi duruyor ama.
Bunun biraz sanki bu çakma mı lan bu parfüm sanki? <laughs> Benimkini sarı değil çünkü, anladın mı?
Kolonya mı lan?
Bu benim kutuyla alakasız yani bu.
Kolonya mı kattılar lan acaba?
Bakayım mı kokusuna? Al. Al bak kokusuna. Amına koyayım. Al sıktım iki tane. Geldi mi?
Oğlum bu sene öyle bir teknoloji geliyormuş lan.
Oo, tadı nasıl?
Aldın mı kokuyu?
Kokladım geldi.
Vallahi iyi.
<laughs> Gözüme sıktı diyor.
<laughs>
elli T L gitti. Yok lan bu iki yüz mililitre.
Oğlum. Jrokez parfüm değiştirme ama ha. Hep bunu kullan.
Ben hep bunu kullanıyorum. Mesela Ali benim kokum nasıl?
Güzel. Benim nasıl?
Ali'nin o güzel dediği şeyi gör. Güzel.
Güzel.
Senin
Biz sen Arda abi yanına
Ama mesela
Tamam lan tamam.
geldiğinde hiç
Sakin ol.
mesela tanıştığımızdan beri benim parfümüm aynı Jrokez'la.
kokmuyordun amına koyayım.
Ananı sige parfüm ağzıma girdi. Eee senin parfüm de güzel Ali.
Yok.
altı yıldır falan aynı parfüm. Öyle abi. İnsanın kokusu olur.
Parfüm iyi senin.
Arda abiyle yanına geldiğinde kokmuyordun amına koyayım.
<coughs> Bu gay mi?
Şekerli parfümler. Bir de bu bamya kokusu. Hiç
Ali, Ali bamya kokusu seviyormuş.
sevmem. Kusasım geliyor benim bir nevi. Kahve kokusu.
Yanlış anlaşılma olmasın, Ali Mert Atay değil.
Beğeniyorum, evet.
Vallahi en dayanılmaz koku tiner.
Orospu.
Tiner, boya, sentetik.
Amına kodum zorbası ya.
Bir de bir dakika.
Ali sizin mahallede kavga mı ediyorlar lan Çetinkaya?
He, çoluk çocuklar şey yapıyor.
Ben bir gargara yapıp geliyorum, sigara içtim de.
He tamam. <laughs> Ali söyleyeyim mi lan?
Neyi?
Göstereyim mi?
Ya.
Hadi lan Ali göstereyim lan.
Ama son attığımı göster.
Tamam son attığını gösteriyorum dur. Sana Emir sana özelden bir şey atıyorum.
Bakayım.
Arkadaşlar Ali ee, Ali son attığın gözlüksüz gözlüklüye attım.
Yok gözlüksüz gösterebilirsin ya.
Harbi mi diyorsun? Gözlüklü gözlüksüz gö
Ha bu da Jrokez yayına özel. Bu altı K'ya özel gözlüksüz.
Harbi mi lan? Bir de bir şey diyeyim, gözlüksüz daha yakışıklısın amına koyayım.
Ee.
Gözlerim olmadığından.
Harbi kanka ben gördüm.
Bak. Et beni yaptırdı Ali buraya.
Nasıl bir fotoğrafı?
Bu arada şakasız. Bak ben ilk gördüğümde şey dedim. Kanka dedim. Bir tık dedim sanki böyle e, hani olmamış dedim, anladın mı? Bir tık böyle sanki gözüm alışmadı gibi dedim ya. Ne gülüyorsun Ali?
Ali ne gülüyorsun amına koyayım?
Ne gülüyorsun Ali?
Neye gülüyor harbi?
Neye gülüyorsun Ali sen şu an?
Ali sana değil kanka, dışarıda bir şey oldu da.
Aynen aynen.
Her neyse. Bak ilk Trablusgarp yaptığımda da Ali'ye aynı şeyi söyledim. Kanka gözüme...
Ya Trablusgarp değil o, Tragus Tragus.
<laughs> Tragus muydu?
Gerizekalı.
Tragus lan neresi
e, e, Trablusgarp savaş mıydı lan? Trablusgarp. Aynen Trablusgarp savaştı amına koyayım. Tragus yaptığımda da ee, <laughs> bu gay mi? <laughs> Onu dedim. Ama sonra ona alıştım mesela.
Kanka deme, deme, deme.
Bir de şimdi Ali'ne buraya halka mı gelecek Ali, böyle dudağını tutturuyor böyle.
Onu, onu halka yapacağım aynen.
Nerede o? Onu nasıl yapabiliriz ki şimdi? Mesela şey tutacak mı orada orada? Şöyle mi duracak?
Görmüyorum.
Ölüyordum amına koyayım.
Şöyle mi duracak?
bir lira var mı abi?
Yani biraz tam olarak öyle değil ama.
Anladım. Ben kusura bakma şişe kapağıyla yaptım bunu, gazoz kapağıyla da. Güzel olabilir biliyor musun aslında? Bakalım sende nasıl duracak?
Oğlum ben, Ben yakıştırdım da ben kendime yakıştırdım ki yaptım.
Yo, şu an yakıştırmalısın zaten, et beni gibi duruyor burada şu an.
Oğlum ya sen ne anlarsın oğlum et beni?
Hayır, halka gelince bir şeye benzeyecek işte. Şu an
Şu anda da güzel duruyor.
Yok. Keşke pembe yapsaydın.
<laughs> Ya ne alaka ya? Niye pembe yapıyorum oğlum?
Oğlum belli olurdu. Nerede oldu? Şu anda mesela yüzünle böyle birleşmiş gibi bir şey olmuş, anladın mı yani?
Yazdığı şeye bak adamın amına koyayım.
Ne yazmış?
Okuma okuma.
Ayıptır ya.
Devam.
Ben o
Dik denerdim. Çünkü
Valla güzel. Bu arada alışılır. Göz alışır. Göz alışır yani.
Kansere yol açıyor da ondan. Tezek kokusu. Yani hiç bilmiyorum, kokusu biraz garip.
Lavanta. Çok ağır gelir bana. Ağır gelir bana, ağır yani.
Patates kızartması. Neden? Seviyorum.
Ha, sandım ha, patates
Yani böyle e, talaş kokulu parfüm kokularını dayanılmaz buluyorum. Yani hoş geliyor, güzel geldiği için.
Oluyor ya?
Yeni kitap kokusu.
Çöp kokusu. Yani çünkü gerçekten dayanılmaz. Hani bayağı iğrenç. Bütün yemek artıkları falan dayanılmaz.
Erkeklerin parfüm kokusu hoşuma gidiyor. Çünkü gerçekten güzel ağır kokular kullanıyorlar.
Tuvalet
E tabi zaten onun olayı o olma- olduğu için.
çukurlarından. Çünkü bayağı çirkin bir koku çıkıyor.
En dayanılmaz bulduğunuz koku nedir?
Vanilya. Çok çekici geliyor. Yani kendim de kullanıyorum yıllardır. Aşırı hoşuma gidiyor. Yani vanilya kokulu birini yani kokusunu aldığım an aşırı hoşuma gidiyor. Çok ilgi çekiyor.
Ya annemin kokusu galiba.
Şundan sonra yemin ediyorum chat'in böyle yarısı vanilya kokulu parfüm almıyorsa ben bir şey bilmiyorum bak.
Galiba. Seni seviyorum anne.
Şeker parfümü. Çok hoş kokuyor böyle. <laughs> Yani böyle
<laughs> Bir yaz nerede satılıyor?
bilmiyorum, böyle yaz havası veriyor insana.
Manolya. Evet, kokusu, freshliği gayet güzel yani çok severim.
Sen bence ne kokusu? Ee, ne söyleyeyim sence? Ee, en dayanılmaz koku ter kokusu.
En dayanılmaz, dayanılmaz bulduğum koku kötü
Te- tel kokusu mu? Aa dur, daha iyisi geliyor dur.
Dayanılmaz bulduğum koku kötü kokular.
Tiner kokusu abi.
Kötü kokular mı?
Haklı ama. Haksız diyebilir misin?
Tamam da soru o değil ki zaten.
Tamam, haksız diyebilir misin?
Hayır diyemem, tamam diyemem de yani bu... Ne bileyim nasıl anlatacağım ki sana ben bu konuyu şimdi?
Sen hadi anlatamazsın çünkü haklı.
Hayır ama o o benim anlatmak istediğim kısmı al- alabildin mi sen?
Ben seni de anladım ama abla da haklı.
İşte onu şey yapamadım.
Nerede yaşıyorsun?
Yanık kokusu abi, yanık kokusu.
Yani me, aynen mesela nerede yaşıyorsun? Memleketimde.
O da haklı.
Ama kanka soru o değil ki <laughs> amına koyayım ya.
Ama
Ne o değil yani, soru o değil. Nerede yaşıyorsun? Nerede doğdun? Memleketimde. Bu, bu mantık yani.
En dayanılmaz bulduğunuz koku nedir?
Bir kızın çileği en dayanılmaz bulduğum koku.
Çileği derken?
Yani kötü amaçlı. İnciri evet. Anlatılmaz, yaşanır.
Sarı Mikrofon.
Anlatılmaz.
Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Yaşanır. Evet devam. Bu